Arkadaşlar bugün sizlerle futbol videosu çekeceğiz. Yavaş buraya gel.
Evim uyuyor aşağıda insanlar.
Arkadaşlar şimdi top oyunu oynayacağım. Dur, başlattık videoyu. Hadi başla. Gel yavaş. Arda güler güler. Hiç.
Gol.
Hayır değil.
Hayır, gol.
Tamam. Tamam ben de sana gol atayım. Gol.
Ama hep de senden.
Senin kalen neresi söyleyeyim mi? Senin kalen şurası.
Ama hep de senden başlıyor.
Al senden başlasın.
Gol.
Gol değil oğlum, benim kalem şurası ya.
Ya.
Oğlum benim kalem buraya atman gerek. Oralar hiç gol değil.
Ama ben atamıyorum.
Bak seninki burası, benimki burası ya.
Oh.
Senin kalen değiştirildi. Senin kalen artık burası.
Ama ya. Senin kalem değiştirdi.
Gol! Hayır benimki de benimki bak.
Ne? Değiş.
Bak tamam. Benimki de bu kapı. Bu kapıyı atman gerek.
Ya oraya nasıl?
Evet hayır senin benim kalem de burası.
Bu dolap.
Senin kalen de burası.
Dolap.
Ne?
Ya dümdüz oluyor futbolda dolap.
Tamam dolap. Ama bak dolabın şu iki kapak. Şuraya gelirse saymam. iki sıfır önde gidiyorum.
Hayır ben büyüdüm buraya.
Tamam iki bir tamam.
Ay ya.
Gol.
Ya üç bir.
üç bir. Arkadaşlar üç bir baş. Mega kutu açtık aldık. Close.
Abi alan dışına çıktı.
Hayır alan dışına falan çıkmadı.
Alan dışına çıktı.
Hayır çıkmadı.
Abi bu, bu, bu videoyu kimse beğenecek mi?
Beğenir. dört. dört bir hadi. Hadi vur. Bak oğlum hadi bak şurası bak sen tabii. Hop.
Hadi tamam tamam oraya senin.
Neresi?
İki.
Hayır, hayır sonra değiştiremezsiniz.
Hayır.
Benimki orası.
Hayır. Tamam tamam burası.
Hayır benim kalem orası. Hayır yavaş.
Ya hayır.
Yok öyle bir şey.
Abi koyucu.
Hayır.
Abi,
Benim kalem burası.
abi lütfen bir kere.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kendisi seçti o kaleyi. Şimdi hayır olmuyor.
Şimdi baban kapıyı açar. İyi geceler.
Gol. beş. Hadi bak sana bir tane puanım veriyorum. dört iki olsun. Arkadaşlar Yamaca acıdım, bir tane puanımı verdim. beş olmuştum. dört iki oldu yani. Bir puanımı Yamaca verdim.
Gol.
Bir. Bak buraya vurdu. Hadi kardeşim.
Ne bileyim sana?
Hop hop. Hop Brawl Stars King. Brawl Stars King.
Değil.
Telefonum dur.
Gol.
üç, dört, üç.
Gol değil.
Yamaç. Oha. Oha. Yamaç. Şuraya bak. Bak. Hayır bak. Bak ben de bakıyorum. Bak ben de oraya bakıyorum. Bak ben de oraya bakıyorum.
Bakayım.
Bak şuradaki okuldaki şeyi görüyor musun? Ee, bir tane popo sallayan adam.
Ya.
Ya Yamaç vallahi bak bak.
Kandırıp da olmaz.
Tamam babaanne. O zaman Ronaldo.
Yavaş.
Gol!
Hayır buraya direkt direkt direkt.
Abi gol!
Ya tamam dört.
Ya ona gelince şey yapıyorsun.
Tamam ben bir tane puanımı alıyorum senden geri. Ben beşim sen de üç, sen de ikisin.
Ben düştüm.
He üç, sen üçsün ben de beşim. Bu gibi pop pop pop. Ne vuruyor? Ne vuruyor? Hadi. Hadi. Hop. Çıktın çıktı.
Ya.
Hadi altı dört.
Burada bak, burada kızgın yağ var.
altı üç hadi hadi. Ağlama.
Kızgın yağ.
Hop. Evet.
Gol attı sen sayılmıyor.
Sayılıyor. Hadi bay bay.
Hayır.
Bak o tarafa atmayın.
yedi. Hayır baba, Yamacın kalesi buradan.
Kızgın yağ var.
yedi. yedi yedi üç yedi üç. W W W W. Hangisi vur?
<laughs>
Ronaldinho gücümü yine kullan. Yani ben ultime basıyorum. Ben ultime bastım. Brawl Stars'taki ultime bastım. Ara güla güla o himici himici himi himi
Dedim.
Ulan bir dakika uyutmadınız be.
Gol!
Yeter uyudun.
Hadi dört, dört ve yedi.
Yeter. Ondan sonra bütün gece oturuyorsun.
Ulti Aa!
Su içince video.
Ya yavaş dalga geçme. Al. Gol! sekiz üç. Vurduk. Ya.
Vay beştim. Diğer golde attım ya.
Hayır sen. Hayır ben sekizim.
Mehmet, onu bir kavanoza koyalım değil mi?
Sen dörtsün oğlum. O golünü ben aldım.
Niye?
Dört sekiz. Vurdu vurdu.
Kaydı oyma.
Ronaldinho ultime bastım. Ulti.
Şunu şunu.
Ulti. Ronaldinho ultimle sana gol atacağım.
Şunu kesip şunu boşaltın.
Yamaç hiper şarjıma da basıyorum. Ulti ve hiper şarj. Poli parçacı. Sen çal.
Daha ufağı yok mu bunun? Bu çok büyük ya.
Hızlı gecelerde dolu.
Ufaklar var burada.
Şebeden medan şebekeler.
Gol. Buraya değdi.
Beş, sekiz, beş. Sen beşsin, ben de sekizim. Ne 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 ne. Hayır hayır hayır.
Yap yap.
Hayır. Hayır hayır.
Gelemem.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Açılıyorum. Açılıyorum.
Bak yavaş olun.
Daha yavaş olmamızı bekleme babaanne. Dokuz sekiz.
Toptan uzak durun. Yağ var burada.
Top, top sanki evcil hayvan.
Dokuza beş. Aramızdaki fark dört. Hayır hayır hayır.
Gol.
Gelmedi.
Gol.
Değmedi. Oğlum geldi, ayakkabılarda durdu. Senin o kokuşmuş ayakkabına gelip durdu.
Tabii bir yazmak lazım.
Topun burnu kanadı oğlum senin.
Yağ yapıştı.
Gol.
Gol değil. Elle attın, elle attın.
Gol. Ya bir kere oldu.
Bak bana bak. Burada tava var. Topu vur. Dikkatli oynayın.
Ay. Bakın şimdi Ronaldo'nun kafa atlayışını yapacağım arkadaşlar. Attın ya. Ay. Popo piş, popo piş.
Rüzgar.
Arkadaşlar Yamaca birazcık popo dansı yaptık.
Rüzgar bak şimdi babam kapıyı çalacak.
Bay bay.